Merhabalar. Bugünlerde bir Çin atasözü diyorlar. Umarım öyledir. Bir Çin atasözünü düşünüp duruyorum. Diyor ki kendinize bu hayatta öyle bir iş bulun ki ömür boyu hiç çalışmayasınız. Bir iş bulun kendinize, böyle bir iş bulun. Bu hayatta yapacağınız öyle bir iş bulun ki ömür boyu hiç çalışmayasınız. Çalışma hayatı hepimiz için bir problem, bir sıkıntı. Bir şekilde ihtiyaçlarımızı karşılamamız lazım. Ama bu bütün hayatımızın neredeyse üçte birini kapsayan bir şey. İnsanlar günde 8 saat çalışıyorlar. Belki bazıları evde çalışmaya devam ediyorlar. 10 saatleri bulan çalışmalar var, 15 saati bulan çalışmalar var. Evet, yani hayatımızı devam ettirmek için çalışmamız lazım. Hatta çok paranız olsa bile çalışıyorsunuz. Yani çalışmak hayatın bir parçası, olmazsa olmazı. Ama bu hayatta sevdiğimiz bir şeyi yapmak çok önemli. Böyle düşünün, hayatınızın 8 saati hiç sevmediğiniz bir iş peşinde koşmakta, hiç sevmediğiniz bir iş yapmakla geçiyor. Çok hakikaten acı verici. Zaten o 8 saat sonra yoruluyorsunuz. Ondan sonra işte yol, zaten gidiyorsunuz, geliyorsunuz filan. Vakitlerimiz sevmediğimiz bir işi yapmakta bu hayat nasıl geçer bilemiyorum. Bu anlamda kendimi dünyanın en mutlu insanlarından biri kabul ediyorum. Çünkü ben sevdiğim bir işi yapıyorum. Kitap okuyorum, bir şeyler yazıyorum, konuşuyorum, okuduklarımı düşünüyorum, okuduklarım üzerinde tefekkür ediyorum. Okuduklarım hakkında konuşuyorum, insanlarla paylaşıyorum ve bu beni mutlu ediyor. Çinlilerin dediği gibi adeta kendimi ben çalışmış gibi hissetmiyorum. Arada sırada böyle formalite icabı bir takım şeyler çıkıyor. Onlar çok hoşuma gitmediğini söyleyebilirim ama onun dışında büyük oranla kitaplarım arasında kendi sevdiğim bir şeyi yapıyorum ve bundan da son derece mutluyum. Hayatta sevdiğimiz bir şeyi yapmak ve onu iyi bir şekilde yapmak, kaliteli bir şekilde yapmak belki de bu hayatımızı en önemli kılan şeylerden bir tanesi. Bunun da güzel bir örneği var. Pek çok kimse de bahsediyor. Perfect Days filminde bunu çok güzel anlatmışlar. Adam tuvalet temizliyor ama sabah tıraşını oluyor, bakımını yapıyor, işine gidiyor ve işini o kadar güzel, o kadar hassasiyetle, yapıyor ki bütün detaylara dikkat ediyor. Yani bir yerde bir kir kalmasın, bir fazlalık kalmasın diye dikkat ediyor. Hatta görünmeyen yerlere bile büyüteç koyarak böyle bir bakıyor, acaba burada bir problem var mı diye. O anlamda bu film hakikaten çok güzel ve işini çok iyi yapan bir adam, işinden zevk alan bir adam ve işi dışında hayattan mutlu olan, ağaçları seyreden, gökyüzünü seyreden bir adam. Akşam işi bitip eve döndüğünde de yatmadan önce kitaplarını okuyan bir adam. Hatta kitap okuyarak uyuyan bir adam. Hayatımızın güzelleştiren ve bizi mutlu kılan şeylerden bir tanesi. Kendimize göre bir iş bulmak, zevk aldığımız, zevkle yaptığımız bir iş bulmak ve onun içinde mutlu olmak. Yani kendimizi böyle bir angarya yapıyormuş gibi, yani ofluya pufluya böyle bir iş yapıyormuş gibi hissetmeyeceğimiz bir iş bulmak. Bu anlamda Perfect Days çok güzel mesajlar veren bir film. Ve biz kendimiz için, kendi mutluluğumuz için sevmediğimiz yerlerde olmamak, sevmediğimiz şeyleri yapmamak. Yani ille mecbur olduğumuzdan dolayı değil. Yani ben bu hayatta ne yaparsam mutlu olurum. Ben kitap okursam mutlu oluyorum. Okuduklarımı düşünürsem mutlu oluyorum. Okuduklarımı yazarsam mutlu oluyorum. Ha bana diyorlar, ha bu işte okuduklarını anlatıyorsun, başkalarına da faydalı oluyorsun. Başkalarına faydalı olmak çok da ön planda olan, benim için ön planda olan bir şey değil. Ben mutlu olduğum için okuyorum, mutlu olduğum için düşünüyorum, mutlu olduğum için yazıyorum ve mutlu olduğum için bunu arkadaşlarımla, özellikle gençlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ha birilerine de faydası oluyorsa bu bir amaç değil, hedef değil ama bir yan ürün olarak ortaya çıkıyor olabilir. Ama bu anlamda biraz bencil olduğumu söyleyebilirim. Kendim için okuyorum, kendim için düşünüyorum, kendim için yazıyorum ve kendim için paylaşıyorum ve bundan da mutluyum. Böyle geriye dönüp baktığımda da bunları bir iş olarak yapmadım. Beni mutlu eden, beni geliştiren bir şey olarak yaptım. Umarım siz de kendinize göre bir iş bulur ve ömür boyu hiç çalışmazsınız. Sağlıcakla kalın.